Anadolu yakasının en büyük istasyonunda ray kaynatmış olduk. Bütün emekçi dostlarımızın ayağına taş değmesin. Her zaman söylüyorum, bir başka boyutu da bu yoğun nüfusu sahile taşıyan da bir hat olacak. Bostancı'dan aynı zamanda deniz ulaşımıyla buluşturacağız. Onun etkisini de canlı yaşıyor olacağız. Yine orada bizim sıkı bir peyzaj ve meydan alanımız var.
Yaklaşık 1,5 yıla yakın hiçbir şey yapılamadı bu hatta. %55'te durdu. Şu an biz %75'lere kadar getirdik bir yıl içerisinde. Tam bundan bir sene önce yeniden başlatmıştık.
Eylül ayında denemeleri başlatıyor arkadaşlarımız sinyal vererek sürüş denemelerini. Aynı zamanda bu tür alanlar çok kıymetli. Sanat alanı, buluşma alanı. Yanı sıra burada elde ettiğimiz bir boşluğu da yine yüksek teknolojiyle alakalı gençlere fırsat verilen startuplarıyla burada buluştukları gelişim çalışmalarını, atölyelerini yürüttükleri bir merkez çalışıyoruz. Onun da müjdesini en yakın zamanda gençlerimizle paylaşıyor olacağız. İksaları yapılmış bir çukuru selamlamıştık bir yıl önce. Bugün içinde tasarımı, sanatı konuşuyor durumdayız. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Allah tamamını erdirsin.
16 milyon için çalışıyoruz.